Evet arkadaşlar, yepyeni videoma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün videonun açılışını böyle yapmak istedim. Bazı konular var, onlardan bahsetmek istiyorum. Şöyle söyleyeyim, yeni Instagram sayfamızı şikayet etmişler sağ olsunlar. Biliyorsunuz her seferinde yapıyorlar, kapattırıyorlar. Niye kapanıyor diye soracaksınız arkadaşlar. Ben yaptığım satışları paylaşıyorum. İşte şuraya gitti hayırlı olsun, buraya hayırlı olsun diye paylaşım yaptığım için bazı arkadaşların da zoruna gidiyor. İşte maalesef ki zorlarına gittikleri için onlar da şikayet ediyor. Malum biliyorsunuz Instagram'da kuş satışı e, paylaşmak yasak. Bundan dolayı da işte kendileri şikayet ettikleri için sayfamız kapanıyor. Ama unuttukları bir şey var. Yani ben kolay kolay yılacak bir adam değilim. Şükür rızkı veren de Allah'tır. Yani bunu unutmasınlar sadece. Bunlara söylemek istediklerim bu. Ben gene sayfa açarım. Gene devam ederim yani hiç sıkıntı yok. Siz canınızı sıkmayın arkadaşlar. Biz her zaman sahnedeyiz. Siz sadece izleyeceksiniz uzaktan. Elimizde diye bir canavarı yetiştirmişsiniz olacaksınız ama o canavarı siz yaptınız yani sıkıntı yok. Biz her zaman varız. Bugün arkadaşlar kuşlarımıza mama hazırladık zaten. Ee, yumurtlayan kuşlarımız var. İşte son ağız yavrular alacağız. Malum sezon bitti. Allah'ın izniyle güzel bir sezonu geçirdik. Yaklaşık bir seksen tane bilezik taktım. Sezon bitene kadar da yüzü bulur. Öyle görünüyor. Ama burayı göstereceğim. Yuvalıkları göstereceğim. Gelecek kuşlarımız var. Onları göstereceğim. İsteyen arkadaşlar varsa ulaşabilir. Dediğimiz gibi her ile gönderim yapabilirsiniz. Yeni Instagram sayfamda e, YouTube sayfasının altına linkini koyacağım. TikTok'a da koyacağım. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza devam edelim. Ee, bu takımımızı biliyorsunuz Enver kardeşimize vermiştik arkadaşlar. Bu bebek İbrahim Kuşçu bileziklidir. Bebekken almıştım. Şu an yaklaşık bir sekiz sekiz buçuk aylık arası. Bunun bir babası var zaten, efsane bir şey, davul gibi. Bu dişimiz de arkadaşlar, şöyle dişiyle kaldırayım. Kalk güzel kızım. Ee, Oğuzhan kardeşimizi biliyorsunuz. Oğuzhan Dikici kardeşimizi biliyorsunuz. Spangle'ı vardı arkadaşlar. O Spangle'ın kızı bu. Ben bunu da ona bebekken vermiştim. Enver babaya. Kız çık. Kız çık şuradan. Daha yeni yumurtladı arkadaşlar. Maşallah demeyi lütfen eksik etmeyin. İki tane yumurtası var. Güzelim çıkmıyor. Biraz nazlı bir kız arkadaşlar. Biraz da panik bir kız biliyor musunuz? İlk defa yumurtladı. Şöyle fazla rahatsız etmeyeyim kendisini derken. Heh, çıktı güzel kızım. Şöyle kendilerini görün. Şöyle bir daha göstereyim. Şöyle kızımız ve oğluşumuz. Kızımız da daha dokuz aylık. Oğluşumuzu da zaten görüyorsunuz. Tosuncuğum benim. Hemen dişiyi görmesin hemen yapışır yani. Böyle arkadaşlar başımıza gelen olayı görüyorsunuz işte. Habire şikayetler falan işte. Demek ki doğru yoldayız. Buradan da o lüzumsuz arkadaşına selam olsun. Bu şekilde beni yıldıramaz yani. Ancak yapar kendine yapar yani. Öyle söyleyeyim. Napolyon Reis burada arkadaşlar. Bunun dişisini verdik. Oğluşumuz şu an tek. Napolyon babayı bilenler bilir. Altından Gold Texas geliyor. İsteyen varsa bu arkadaşı gönderebilirim. Şu an dişisi kalmadı zaten.
Bebesini ayırdık kendimize Allah'ın izniyle. Sonra şöyle bir tosuncuğumuz var. Dişisi ikinci yumurtaya attı Allah'ın izniyle. Nasipse inşallah bunlardan da güzel yavrular bekliyorum. Şöyle anlatmama gerek yok. Şöyle göstereyim. Erkek zaten üst düzey bir erkek. Dişi ona göre orta vasıf. Yani erkeğe göre orta vasıf söyleyeyim. Çünkü erkek muazzam erkek. Kendi basar. Benim kuşlarım hepsi kendi basar arkadaşlar. Bu yuvalı açmak istemiyorum. Burada manyağın biri var. Batu kardeşimizden gelen bir dişi var. Arkadaşlar biraz psikopat yani. Hayvan elleyince yumurtayı atıyor. Yavruya dokununca yavruya bakmıyor. Manyağın teki yani anca. Tam bir psikopat yani, öyle söyleyeyim. O yüzden sana dokunmuyorum arkadaşım. Sen orada kalacaksın. Sonracıma bu oğluşumla bu kızım var. Şehit Reis'in oğluyla Gürsel abi bilezikli dişisi. Dişi yuvaya giriyor çıkıyor. Nasipse bunlardan da bir yavru gelecek inşallah. Sonracığıma bu tosunumuzda yumurtaları doldurtturdu gene kızımıza. Vedat Mutlu bilezikli kızımız. Şöyle çık bakayım oğluşum. Heh, çık. Bir maşallah lütfen eksik etmeyin. Zaten dolu yumurtayı hemen fark etmişsinizdir. İki tane doluyu gördüm bile. Yattıkça inşallah hepsi olur. Geçen beşte beş yaptı oğluşum. Kaliteyi anlatmama gerek yok. Şöyle görün zaten. Bunu da Oğuzhan kardeşimiz istiyor. Bakalım sezon sonu büyük bir vurgun yaparsa bu oğluşumuza vereceğiz. Niye veriyorsunuz diye sorarsanız arkadaşlar, yavrularını kendime ayırıyorum arkadaşlar. Seneye Allah nasip ederse yavrularından yürüyeceğim yani, öyle söyleyeyim. Bakıcımızın altında yavrular var. Şöyle bebişleri göstereyim. Normalde açmam ama bu seferlik göstereyim. Bir maşallah lütfen eksik etmeyin. Şöyle görüyorsunuz. Bebişler var. Maşallah güzel de bakıyor. Allah utandırmasın inşallah. Sonracıma şu takım var arkadaşlar. Bu takımı vereceğim. Çok üst basık bir dişi. Hüseyin Yıldırım bilezikli bir dişi arkadaşlar. Kanat kuyrukları geliyor. Eksik yok kesinlikle. Gürsel Aslan bilezikli şöyle bir yirmi üç bilezikli oğluşumuz. E, bu da muazzam. Kendi basar, kendi halleder işini. Bu, bunları isterseniz ayrı ayrı, isterseniz takım halinde veririm. Hiç fark etmez. Sonracıma şöyle Miçer Reis'in oğlu. Şu an yavrular var içeride. Videonun başında gördüğünüz yavrular bunların yavruları arkadaşlar. Dişi Oğuzhan kardeşimize gönderdik. Oğuzhan'a gidecek o. Bu takımımızı da vereceğim arkadaşlar. Spangle bir oluşumuz. Ee, içeride dişisi de var. Şu an yumurta da görüyorsunuz. Üçüncü yumurta yapmış. İsteyen varsa bu takımı da göndereceğim. Ee, dediğim gibi bu takım da gidecek. Sonracıma e, bu takım var. Bu da yumurtladı. Yumurtaları görüyorsunuz. Anlatmama gerek yok. İsteyen olursa bu takıma da vereceğim.
Şöyle kızımız kendi üretimim bizzat. Bilenler bilir zaten kızımızın yavruluğunu. Şöyle göstereyim. Bu takımı da vereceğim. İsteyen varsa ulaşabilir. Ee, sonracıma bu oluşumuz dişisini yumurtlattı. beşte dört dolusu var. Bunun yuvalını açmayayım. Hadi bunu rahat bırakayım bu sefer. Bunun yuvalını açmıyorum. Sonracıma bu oluşumuz var. Dişisi kendi üretimi. Napolyon babanın kızıdır bu. Şöyle yumurtaları görüyorsunuz. Anlatmama gerek yok. Biz de Allah'a şükür böyle arkadaşlar. Kuşlar basar. Kendi işini kendi görür. Kendi yavrusuna kendi bakar. Olması gerektiği gibi. İsteyen varsa bu takımı da gönderebilirim. Şöyle oğluşumuz da kızımız da yumurtlattı. Allah'ın izniyle şöyle kaç? Dört tane yumurtası var. Oğluşumuz da burada. Kızımız da erkek, kendi üretimim zaten. Anlatmama gerek yok. Bu da doldurdu Allah'ın izniyle. Bakıcı takım var. Altına yumurta kaydırdım. Görüyorsunuz yumurtalara yatıyor. Maşallah oğluşumuza kızımıza. Güzel bakıyorlar. Burada da bakıcı takım var arkadaşlar. Bunlar da yavru bakıyor tabii ki de. Görüyorsunuz. Anlatmama gerek yok. Burada bile kusuyor şu an. Lütfen bir maşallah eksik etmeyin. Kapatıyorum burayı da. Sonracığıma burada şöyle bir takımımız var. Kendi üretimim. İkisi de kendi üretimim. Pardon, dişisi kendi üretimim değil. Erkeği kendi üretimim. Dişi yumurtlamak üzere bu arada. Dişi görüyorsunuz şöyle güzel bir spangle. Oğluşumuz hemen yuvaya girdi. Oğlum senin yuvada ne işin var manyak? Sen çıkacaksın. Sen dişin yanına gideceksin. Biraz çılgın. Dişi görüyorsunuz hemen yuvaya giriyor. İsteyen varsa bu takımımı da gönderebilirim. Şöyle bakıcı bir takımım daha var. Japones. Dişi tüye girdi arkadaşlar. Erkeğimiz de burada. Dediğim gibi arkadaşlar burada yumur yavruya bakıyor. üç tane yavru bunun altında ama bakıcının altında. Salmada sonracığıma. Şu Oğuzhan kardeşimize gidiyor bu danacık. Tüyde şu an. Bunlar kendime ayırdıklarım. Seneye kullanacağım hepsi yarısından çoğu dişi. Şu bakıcım erkek olan. Arkadaki yeşil olan da erkek olan bakıcım. Geri kalan hepsi kendime ayırdığım dişiler. Daha yavrular. Nasipse seneye güzel gümbür gümbür bize burada hanımcıklar yavrular verecekler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Aa, tek bir şey unuttum arkadaşlar. Durun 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 kapatmadan önce. Mamayı da göstereyim. Güzel bir mama hazırladım. Şöyle mamamıza bakın. Yorumlara bekliyorum. İçinden sizce ne kadar ürün var. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim.